Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum. Düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum. Düşmemi Bekleyen Lanet Kafalılar. Boşuna Beklemeyin Tanrı Aşkına. <laughs> Lanetlendiniz Dostum.
Yeah.